Rotator manşet yırtıklarının cerrahi tedavisinde ne yapıyoruz? Öncelikle cerrahi tedaviye nasıl karar veriyoruz? Bundan kısaca bahsedeceğim. Tedaviye karar vermek için öncelikle hastanın öyküsü, fizik muayenesi, direkt grafi ve M R I görüntüleriyle birlikte hastayı değerlendiriyoruz. Bunda tabii ki hastanın yaşı da çok önemli. Cerrahi kararı verdiğimiz hastalarda hangi cerrahi yöntemleri kullanıyoruz? Açık cerrahi onarımlar, yine artroskopik cerrahi onarımlar ki bu çok önemli. Artroskopik onarımın faydası rotator manşet yırtığı dışında omuz eklemi içerisindeki ikincil başka problemleri tespit edip ve müdahale edebilmemiz açısından artroskopi bize çok büyük artı sağlamaktadır. Onarılamaz manşet yırtıkları durumları da var ki bunlar oldukça sıkıntılıdır bizim için ve hasta için de sıkıntılıdır. Burada tabii ki yırtığın tipi, hastanın yaşı, omuzun hastanın bize başvurduğu dönemdeki fonksiyonel derecesi gibi bir takım faktörlere göre ya kas transferleri yoluyla fonksiyon kazandırmaya çalışıyoruz ya da eklem yüzeyinde ileri düzeyde bir aşınma ya da fonksiyon ileri düzeyde hastada bozuksa ters omuz protezi dediğimiz protezlerle hastanın fonksiyonunu kazandırmak için bir takım cerrahi işlemler yapabilmekteyiz. Bu konulardan size ileriki dönemlerde detaylı bir şekilde zaman zaman paylaşımlar yapacağım, sizleri bilgilendireceğim. Sizin de sorularınız varsa lütfen bizlere iletiniz. Sağlıklı günler dilerim.